S. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün size aha bunu, aha bu var ya bak. Aha bunu ee, nasıl etkinleştiririz onu anlatacağım şimdi. Ses yazdık. Buraya bastık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kayıt bölümüne geldik. Şimdi sesle e, mesela benim bu çalışıyor. Sizde bu çalışmayacak. Yani aha bunun gibi devre dışı yazacak. Sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Dinleye geliyorsunuz. Bu aygıtın dinlenin tik olması lazım. E, düzeylere geldiniz. yüz olması lazım. Bası da istediğiniz gibi ayarlayın. on iyidir. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ee, yine olmazsa sağ tıklayıp etkinleştir diyorsunuz. Bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Hadi. Kapat reis.